İrade. Ne garip bir şey değil mi? Terbiye etmediğimiz sürece hiçbir işimize yaramıyor. Aksine bize zarar veriyor. O yüzden gel nasıl terbiye edeceğimize birlikte bakalım. İradeyi terbiye ederken herkesin en başta yapması gereken şey planlama. Yani planlama yapmayan birisi hiçbir zaman iradesini terbiye edemez. Neticede sabah kaçta kalktığını daha organize edemeyen bir birey kendi hayatının planlamasını nasıl yapabilir? Kendi iradesini nasıl belirleyebilir? Çoğumuz genellikle hava nasılsa, ertesi gün ne yapacaksak ona göre kalkıyoruz. Bunun dışında herhangi bir planlamayı yapmıyoruz. Ne hayatımız için ne de günümüz için. Bu aslında irademizi terbiye etmediğimiz anlamına geliyor. Çünkü sabah kalktığında ne yapacağını bilmeyen bir insan, gününü planlandırmamış bir birey nasıl olur da kendi iradesini kontrol edebilir? Etrafta o kadar çok manipülatif ürünler var ki iradenizi kontrol etmeniz çok zor bir hale geliyor. Ki internette bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. İnternette dolaşırken saf ve temiz kalmanız çok zor. Her günü aynı geçen, belirsiz geçen insanların iradesi terbiye edilmemiştir. Peki bunu nasıl terbiye edeceğiz? İlk olarak güne başladığımız zaman ne yapacağımızı organize etmemiz gerekiyor. O gün içerisinde neler yapacağız? Sabah kalktığınız zaman bir sebebiniz olduktan sonra günü planlamak basit oluyor. O yüzden sabah uyanmak için bir sebep bulmamız lazım. İrademizi terbiye etmek için ilk önce kendimize nedenler yaratmamız gerekiyor. Yani günümüzü bir takvim gibi kullanmamız lazım. Sabah şu saatte kalkacağım. Sonrasında bunu yapacağım. İşte öğleden sonra falanca şu işim var. Ondan sonra spora gideceğim, eve geleceğim, bunu yapacağım. Bu saatte yatacağım ve sabah gene bu saatte kalkacağım dediğiniz zaman. Yani çok fazla belirsizlik içerisinde oluyoruz gene şu an ama siz kendinize göre bu durumu değerlendirip bir planlama yapmak zorundasınız. Her gününüz için bir planınız olması gerekiyor. Çünkü her halükarda planı olan bir insan planı olmayan bir insandan daha önde olacaktır. Siz kendinizi plan yapmayan biri olarak görüyorsanız, beni de plan yapan biri olarak görüyorsanız ben her zaman sizden bir adım önde olacağım. Çünkü benim için her şey tıkır tıkır işlemeye başlayacak bir yerden sonra. Siz belirsizlikler içinde yürürken ben her zaman belirli adımlarla kafamdaki yere göre gideceğim. Tabii ki her zaman evdeki hesap çarşıya uymak zorunda da değil. Bu da ayrı bir konu. Bir diğer unsursa gerekli olanı yapmak. Hepimiz isteklerimiz tarafından yönlendiriliyoruz. İsteklerini kontrol edebilen insanlar da iradesini kontrol edebilen insanlara dönüyor. O yüzden neye ihtiyacımız olduğunu ve neye ihtiyacımız olmadığını belirlememiz gerekiyor. Yemek yemek alışkanlığından gidelim. Her halükarda bir şey yediğinizde karnınız doyabiliyor. Örneğin tost yeseniz de karnınız doyuyor, salata yeseniz de karnınız doyuyor veya tonlarca sebze yeseniz de karnınız doyuyor. Ama istekleriniz o kadar çok bastırıyor ki size, git İşte bilmem ne fast food markasını ye, git şu kötü şeyi ye gibi. Bu yediğimiz kötü şeyler bizim isteklerimiz, yani nefsimiz aslında, nefsimiz bastırıyor bu kötülükleri. Ye, kilo al, ye, kilo al misali. Öte yandan sağlıklı beslenmeyi bir alışkanlık haline getirdiyseniz bu tip şeyleri zaten yemiyorsunuz. Kısacası yeşillikler versus hamburgerler gibi düşünebilirsiniz. Kötü fast food ürünlerini yediğiniz zaman ne oluyor? Kilo alıyorsunuz, değil mi? Ama aksini yaptığınızda yeşillikler, sağlıklı ürünler, sebzeler yediğinizde ne oluyor? Ya fit kalıyorsunuz, artı bir de sağlıklı oluyorsunuz. Yani siz burada istediğiniz o yağlı ürünlere gitmek yerine kaliteli ürünleri, sağlıklı ürünleri tercih etmiş oluyorsunuz. Ama çoğumuz için sağlıklı yaşamak ve beslenmek çok zor. Burada irademiz genellikle hep yenik düşüp işte pis şeyler yemeye, bunları alışkanlık haline getirmeye dönüyor. Bir de bunu şu şekilde bir örnekle verebiliriz. Bu bahsettiklerim gerekli olanı yapmaktan da öte tercihlerinizin iradenizi belirlemesiydi. Bir de şöyle düşünelim. Gerekli olan bir şey yapmaya başladınız. Mesela para biriktirmeye başladınız. Her ay maaşınızın %10'unu birikim yapmaya, yatırım yapmaya odakladınız. Ve bu biriktirdiğiniz %10 1,5 sene, 2 sene sonra güzel bir meblağa ulaştı. Siz kendinizi daha iyi hissetmeye başladınız. İşte tam o noktada istekleriniz tekrar devreye giriyor. Diyor ki git şu montu al, git şurada güzel bir yemek ye tarzında şeyler hemen böyle içinize kıpraşmaya başlıyor. Biriktirdiğiniz bu paranın bir parçasını işte düşünerek ya o kadar aydır, o kadar senedir biriktiriyorum, bari biraz da kendime güzellik yapayım deyip güzel bir elbise almayı tercih ettiğinizde ve alıp bunu giydiğinizde kendinizi belki birkaç günlüğüne çok iyi hissedeceksiniz. Ya bak işte böyle bir mont alabildim, böyle bir kıyafet alabildim. Uzun zamandır biriktiriyordum, sonunda aldım ve giydim. Şimdi bunu yaptığınızda ne oldu biliyor musunuz? Siz kendinizi mutlu ettiniz, isteklerinizi kabarttınız ama siz biriktirdiğiniz paranın çocuklarını yediniz aslında. Çünkü onlar aslında birbirini işletmeye yarayan, gittikçe artacak olan bir unsurdu. Ama siz kendinizi tercih ettiniz, isteklerinizi tercih ettiniz ve paranızın, birikiminizin çocuklarını yediniz. Ne oldu işte o gene o açlık. Aynı örnek aslında. O istek ağır bastı. Bu bahsettiğim iki unsuru bir araya getirdiğinizde yapmanız gereken, dönüşmeniz gereken bir karakter var. Bu da aç olmak. Aç olmanız gerekiyor. Tabii ki yemeğe veya bu tip şeylere değil. Prensiplerinize, hedeflerinize aç olmanız gerekiyor. Durdurulamaz olmanız gerekiyor. Yani böyle avınıza kilitlenip, o kilitlendiğiniz avı hedefleyip ve vurmanız gerekiyor. Çünkü iradenizi bir kenardan aldığınızda, planlamanızı bir kenardan aldığınızda, zaman yönetiminizi bir kenara koyduğunuzda bunların hepsinin ortak noktası bir şey için, Kendiniz için, sizin için yani. Bu tabii ki bir kıyafete, bir elbiseye aç olmakla aynı şey değil. 1,5 seneye biriktirdiğiniz ürünü gidip alabilmek bir açlık mevzusu değil. Çünkü bunun ulaşılması çok zor değil. Çok ufak fedakarlıklar vererek bunu alabilirsiniz. Bunu elde edebilirsiniz. Ama öte yandan ulaşılması zor olan şeyler vardır. Sizin için de benim için de. Mesela annenizi, babanızı, ailenizi, sevdiğiniz kim varsa onları en iyi standartlarda yaşatmak, onlara en iyi yemekleri yedirmek, onları en güzel yerlerde oturmalarını sağlamak istiyorsunuzdur. Bu mesela zor bir hedef ve bunun için aç olman lazım. İnsanları tıkır tıkır geçebiliyor olman lazım. Yani bunu bir yarış gibi düşün. Sen bu yarışta yalnız değilsin. Etrafında bir sürü oyuncu var ve bunu bir maraton koşusu gibi düşün. Hanginiz daha hızlı koşarsa, daha çok çalışmışsa o öne geçecek. Yani neticede durum yemeğinin hakkını yerlere dönecek. Yani aç olmak derken neyden bahsediyorum? Aç olmak. Nasıl bir açlık bu? İşte size sorduğumda sen bir şey istiyor musun? Evet istiyorum. Peki almak için neler yapıyorsun? İşte her gün çalışıyorum. Yarın bir şey yapacak mısın? Ya yarın geç kalkacağım. Aç değilsin. Sen aç değilsin. Bu net bir yargı yani. Net bir sonuç. Net bir hüküm. Bu yarıştığın insanları etrafında görmüyor olabilirsin. O yüzden algılaman da çok zor olabilir. Ama bırak arkadaşların, etrafındakiler sana hayalperest desinler. Ama hiçbir zaman unutma, onlar uykularında rüya görüyorken sen çalışıyor olacaksın. Git ve al.